Dur yapma. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bugün Azra şey çalacak. Ne yapıyorsun?
Yes yes yes. Şimdi beni göster.
Azra arkadaşlar bugün Azra burada Azra.
Ya kendini gösterme. Piyanoyu göster.
Ya bak düzgün ol.
<laughs> Tamam.
Bakımı da benim.
Nerede?
Tekrar yapmam. Bugün Azra piyano çalıyor.
Tamamdır.
Nasıl çalabilecek?
Şimdi çalıyorum. Şimdi çalacağım.
Bakın şurada elleri var.
Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun lütfen.
Arkadaşlar bu şey çalacak. Mere'nin küçük kuzusu var yani. Onu çalacak.
Evet. Onu çalacağım, sessiz olun. Ay.
Öyle değil. Hadi hadi deneme.
Unuttum.
Sonra ben çalacağım. Göstermek için çalayım mı abi?
Ya of, dur dur.
Çalayım mı?
Ama bir şey diyeceğim de ben kameraya çekilince unutuyorum. Birazcık uzaktan mı çeksem?
Tamam. Hadi.
Ya hayır olmadı.
Öyle değil.
Sonunu yanlış yaptım.
Tamam ver çalayım mı abi?
Tamam dur dur ya çalma, dur dur dur.
Dur sonunu çalacağım. Sonunu. Sonu.
Sonunu biliyorum bak şöyle.
Tamam.
Sonra öyle sonunda yapamadım.
Neyse ben tamam dur çalacağım dur.
Ya yapma yapma sen çalma.
Dur abi. Sonra ben çalacağım ha.
Tamam. Ya, ama sen ses yapma.
<laughs> Tamam hadi. Ver. Yaptım.
Bu kadar.
Şimdi tut, şimdi tut.
Tamam.
Güzel. Güzel çekiyor mu şu an? Tamam düz.
Evet güzel çekiyor.
Bak hazır. Evet arkadaşlar. Bir kere piyano böyle tutulmaz, şöyle yapacağız.
Evet.
Ben çalıyorum onu. Dur bak dur. Ben daha iyi çalıyorum bu arada. Ben piyano kursuna gidiyorum. Dur. Dur yani. Abi dur. Neyse boş ver, böyle çalalım. Bak abi tamam neyse ben şöyle çalıyorum. Yani böyle böyle çalınıyor normalde ama. Ya bak abi.
Hayır ya şimşek sesi gelsin güzel olmaz mı?
Bak dur dur dur. Bak arkadaşlar abi piyano bak.
<laughs>
Piyano şöyle çalınır bak. Bak iyi izle.
Yavaş mı çalayım, hızlı mı çalayım? Arkadaşlar piyanoyu kapatalım.
Yavaş çal ya. Hayır yavaş çal.
Tamam. Yavaşça mı çalayım, hızlıca mı?
Kes yemeği tamam.
Yavaşça mı çalayım, hızlıca mı?
Yapmayın ha. Hey.
Yavaşça mı çalayım, hızlıca mı çalayım?
Unutursun dişini tak.
Arkadaşlar Azra bir çekemedi.
Ben sana gözlüğünü
Nasıl yapıyorduk lan? Dur. Lan abi ya. Gözlük istemiyorum ben. Tamam. Ya bak. Tamam evet. Bak, burayı kapatıyorum.
Hayır hayır.
Tamam ama Azra ve sen beni çekecektin onu yaparken.
Dur ya dur. Bir kere de ben bir de senin karşında çalmak istiyorum. Ben babamın karşısında.
Tamam.
Baba baksana bir bana. Bak.
Bu çalsın istiyorum. Şu an 10 numara bakıyor.
Çok güzel.
Ben de tüm hepsini öğrendim, ayarladım.
Şimdi ben çalacağım. Şimdi ben çalayım abi bir.
Çal abi.
Bak Azra dikey tutuyorum şu. Ya Azra lütfen. Ya lütfen al şu kamerayı. Ya kamerayı al. Bak kamerayı.
Aldım. <laughs>
Öyle değil abi ya. Tut işte. Düzgün tut. Gösteriyor mu? Gösteriyor mu?
Tabii tabii bak.
Gösteriyor.
Evet.
Ya abi lütfen.
Ya bir şey diyeceğim de buna dokundum.
Ama ben sana yapmıyordum. Böyle yapıyordum falan.
Tamam ben. Hayır öyle çalsana. Şu.
Tamam dur sonra. Sen öyle yap, kontrol bozacak mı acaba? Lan dur oğlum.
<laughs> Bozdu değil mi?
Tamam yapma. Sonunu. Yaptım.
Dur şimdi tut güzel bir şey çalmalıyım.
Ya ne çalacağım? Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Şimdi bak ya.
Dur. Oğlum. Dur. Dur. Abi dur. Ne lan? Çok ince. Doğu tarafında çalacağım için. Daha Bir sürü devam ediyor arkadaşlar. Ya abi.
Dur dur aklıma bir şey geldi.
Şöyle bir tane şarkı var.
Alın sandalyeyi çocuklar.
Ha sandalye.
Çekil ben ısıracağım.
Aha sandalye arkadaşlar.
Beni çeksene bak şeyler çalıyor.
Abi lütfen hep o şarkı yapma. Daha değişik. Çok uzun yapma.
Ya hayır.
Sen bana fırtına yapıyordun, ben de sana yapacağım. Hadi ikimiz yapalım.
Ama yeter, düzgün çalın dedim.
Tamam ya, hadi hadi. Arkadaşlar Apple Watch.
Dur dur yapayım. Bak bak şey böyle yapıyorduk. Şu böyle böyle yapıyorduk.
Apple Watch. <laughs>
Bak bak çok güzel oluyor bak.
Evet çok güzel oluyormuş. Anam! Anam! Bu ne?
Nere?
Anam korkuyorum oğlum. Tamam hadi hadi. Piyanoyu böyle çal. Böyle daha belli oluyor da tipin değişik. Bakın ananı. Anam çok korkunç salon.
Bana göster. Bana.
Lan oğlum. Baba bak korkutucu efekt. YouTube'a göndereceğim. Niye? <laughs> Bana ne alacağım? Bu arada ellerinde korkunç ya. Yok arkadaşlar yok, istemiyorum ben. Yok. Lan. Heh ya abi. Bak bak bak. Abi daha dün annemizin kollarındaydık, çalsana.
Nasıl çalınıyor ki o?
Do do re dur. Ben çalayım mı bu?
Dur dur çalarım.
Do do. <laughs> Mükemmel. Do re.
Öyle mi?
Çal bir. Şaka yapıyorum tabii ki de yani. Öyle mi ya? Değil. Değil tabii ki de. Ne alaka ya? Abi ben çalayım mı? Ben çalayım mı? Bak bak bir tane gönderme. Gönderme bak. Çalıyorum. Nerede çalayım? Kalını mı incele mi?
Do bu do bu.
Ya biliyorum. Do, re, mi, fa, sol.
Bak do, do, re, mi.
Ha, dur.
Do, do, Mi, la, sol, la, si, do.
Dur. La sol la aynen. Do re mi fa sol la si do.
Ya bir şey diyeceğim. Ben mi'den sonra la öğrendim kemanda. Mi'den sonra ne geliyor?
Keman. Do re mi fa sol la si do.
Oha! Dur dur dur.
Ya abi bak kaç, oha 9 dakika bizi.
Bas bas.
Daha dün annemiz çalacağım. Ya, heh dur. Dur.
Da, dön annemizin.
Bak iki. Ha öyle değil, öyle değil ama yaklaştın. Öyle değil bak şöyle. Öyle değil. Bak şöyle. Bu do mu? Hı.
Do.
Lan dur.
Da.
Dur tamam. Öyle miydi? Nasıl öyle bir şeydi? Bye. Boydan hepsini seviyorum. Bye. Bye.